Merhaba değerli borsa severler. Ee, güzel bir haftayla karşınızdayım. Ee, haftalık hisse önerilerimiz var, haftalık hisse tavsiyelerimiz var. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki ama haftalık potansiyelli gördüğüm hisseler diyeyim, daha doğru olur. Ee, bunlar hakkında konuşacağız. Onun dışında e, iki bin yirmi dört Mayıs hisselerimiz hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere yeni gelen kişiler bilmiyordur bunu tabii ki ama her ayın başında bir model fo-, portföy oluşturuyorum ben ve bu model portföyün ne kadar kazandırdığını görüyoruz. Mesela buradan bakacak olursak, e, burayı bu arada kısa keseceğim tabii ki. E, Eylül hisselerinde mesela yüzde BIST yüz on dört yükselmişken yüzde yirmi yükselmişiz. E, burada Ekim'de iki buçuk yükselmişken beş yetmiş bir yükselmişiz. Eylül'den beri getiri tablomuza baktığımızda ortalamamızın yüzde iki yüz on bir, BIST yüzün ise yüzde kırk iki olduğunu görebiliyoruz burada. E, gerçekten güzel bir, e, portföy olduğunu ben düşünüyorum. Güzel ilerliyoruz gerçekten. Bu aya baktığımızda da, e, çok şey yapmak istemiyorum burada. Hızlı bir şekilde, e, geçmek istiyorum bu kısmı. Yunsa'da özellikle çok güzel bir şey görüyoruz. Gürsel çok güzel yükseldi. Anadolu Efes güzel yükseldi. Migros, A R D yazılım. Bunlar da fena yükselmedi diyebilirim. E, Vestel Beyaz Eşya tekrardan güzel yükseldi. Ortalamamıza baktığımızda yüzde altı virgül altmış altı olduğunu görüyoruz. BIST yüzün ise yüzde sıfır virgül on olduğunu görüyoruz. Yani BIST yüzden ortalama olarak yüzde altı bin altı yüz elli fazla kazanmış gözüküyoruz. Ama tabii ki buna biraz daha realist olarak bakacak olursak, e, yüzde beş buçukluk bir artış olduğunu görebiliyoruz biz burada. Yani BIST yüzden yüzde beş buçuk daha fazla kazanmışız. Bunu diyebilirim. Şimdi buradan da portföyümüze geldim. Mayıs ayı portföyümüz. Investing'den de ben bunu oluşturuyorum ki çok daha iyi bir şekilde görebilelim. E, ortalama elli bin dört yüz lirayla vesaire başlamıştık. Hatta burada daha iyi görürüz diye düşünüyorum. Hemen şuradan bakalım. elli iki bin yedi yüz elli sekiz lirayla başlamışız. E, şu anda da yüzde altı buçukluk bir getirimiz var. Tabii ki bu biraz değişebiliyor. yüzde altı virgül altmış altı gözüküyor burada ama, e, ağırlıklar biraz daha değiştiği için burada hisse fiyatlarından dolayı ufak küsuratlar olabiliyor burada. E, yüzde üç, yüzde altı virgül kırk dörtlük bir yükseliş yakalamışız. Ben gerçekten bu haftadan memnunum. E, bu portföy hakkında da biraz konuşacağız. E, hemen şuradan hatta fon filtreleme kısmına gelelim. Şimdi BIST yüzden evet yüzde, e, şöyle şuradan bakalım. BIST yüzden yüzde beş buçuk fazla kazanmışız. Evet, bu konuda hemfikiriz ama bir de diğer fonlara bakalım. Türkiye'deki fonlara bakalım. Türkiye'deki fonlar ne yapmış, biz ne yapmışız? Geride miyiz, ileride miyiz? Biraz bunlara da bakmak lazım. E, bütün fo-, bütün fonları burada sıraladım. Portföy içeriği de hepsi, hatta, e, birazdan açtığımı göreceksiniz. Gümüş fonları da mesela iyi yükselmiş, gümüşün sükse yapmasından dolayı. Biz buradan filtrele dediğimizde şuradan da performans kısmından sadece haftalığı açtığımızda şu şekilde sadece haftalığı açıp en fazla kazandırana baktığımızda Ziraat Portföy'ün BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonuna, e, yoğun fonmuş.
en çok kazandığını göre-, görebiliyoruz, e, bu fonlar arasından. Toplamda dört yüz elli fon arasından yüzde dört buçukluk bir getirisi olmuş. Yani aslında portföyümüz şu an burada birinci sırada diyebiliriz. yüzde dört buçuk değil, şu an portföyümüz yüzde altı virgül altmış altı kazandırmış bizim. Onun dışında gümüşler tekrardan burada iyi getirmiş. E, Ziraat portföyün hisse senedi yoğun fonu güzel getirmiş. Burada Ziraat öne çıkmış. Ama genellikle BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonlarının daha iyi olduğunu görebiliyoruz. Şimdi hemen buradan haftalık hisselere geçiş yapalım. Bu arada kesinlikle hafta, e, aylık model portföylerimizi incelemenizi ben tavsiye ederim. E, kanalda da şu an mesela iki bin dört, iki bin yirmi dört Mayıs ayının videosu hala duruyor. Diğer ayların da videoları duruyor. Onlara da bakabilirsiniz isterseniz. Biz, biz önceden hisseyi söylüyoruz, fiyatını yazıyoruz, zararıyla karıyla burada karşınıza çıkıyoruz her hafta, her ay şeklinde. Ayın sonunda tekrardan farklı bir portföy oluşturuyoruz. Onlara bakmış oluyoruz. E, bu şekilde bir döngü var burada aslında. Ben de gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü yirmi beş tane hisse söylüyor atıyorum birileri. Bunun beş tanesi tutuyor, ben bunları söylemiştim diyor ama geri kalan yirmi hisseyi biz burada göremiyoruz. Ben mesela burada atıyorum kötü bir amacım olsaydı Tüpraş'ı kaldırırım. Tofaş'ı, Türk Hava Yolları'nı, Boğaziçi Beton'u kaldırırım. Buradaki, e, şeyi, ortalamayı yüzde altı virgül altmış altı değil yüzde ona kadar çıkartırım ama burada tabii ki eksisiyle artısıyla bizim bunlara bakmamız lazım. Benim de bazı konularda öz eleştiri yapmama yardımcı oluyor. Mesela Tüpraş'ı, yani keşke bu kadar ısrarcı olmasaydım diyorum şu an. Çünkü, e, Tüpraş'tan güzel bir kar elde edemedik bu durumda. Yani o videoları da kesinlikle izlemenizi isterim. O videoları da tabii ki izleyebilmek için hani kanala abone olursanız, videoyu da beğenirseniz benim videolarım önünüze çıkmaya başlıyor. Ana sayfanızda çıkmaya başlıyor. O şekilde takip edebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız aynı şekilde direkt video attığımda size bildirim düşüyor. Çünkü izleriz vesaire diyorsunuz işte. Bir ay sonra tabii ki bu unutuluyor doğal olarak. Hani o yüzden bu şekilde abone olduğunuzda karşınıza çıktığı için aklınıza gelmiş oluyor, izliyorsunuz. Böylece bu tür fırsatları da kaçırmamış oluyorsunuz. Mesela İşte Mayıs ayının başında benim videomu görmüş olsaydınız, görenlere bir şey demiyorum tabii ki, görmüş olsaydınız yani gerçekten güzel bir getiriyle e, karşı karşıya kalmış olurdunuz. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen şöyle alttan başlayalım hatta. İlk hissemizle başlayalım. İş yatırım menkul değerler. iki bin yirmi dört Mayıs hisseleri portföyümüzde de İşmen yoktu. Çünkü açıkçası son zamanlarda biraz fazla yükselmişti. Şunu da düzeltelim. Son zamanlarda biraz fazla yükselmişti ve demiştim ki yani biraz bunu geride bırakmak, en kötü haftalık hisselere koymak mantıklı olacaktır diye düşünmüştüm ve öyle de oldu. Hatta şuradan da bakalım hemen İşmen hisse diyelim şuradan. Ee, şuradan hemen gelelim. Son beş günlük verisine baktığımızda yüzde üç buçukluk bir düşüş var. Ee, bu şirkette şöyle bir şirket aslında. İşlem hacmi çok çok yüksek olmadığı için mesela Türk Hava Yolları'nın işlem hacmiyle İşmen'in işlem hacmini karşılaştıramayız bile. Ee, bu hisse mesela tavanla gidebiliyor bir gün, tavan da yapabiliyor. Türk Hava Yolları'nda böyle bir şey göremezsiniz. Bir gün tavan gittiğini veya bir gün taban gittiğini görme ihtimaliniz çok çok zordur. Ki ben şu ana kadar zaten görmedim. Ee, bu yüzden de Bu tür şirketlerde mesela atıyorum böyle dört beş gün hani zarar ettirir. Böyle yüzde sıfır beş, yüzde bir, işte yüzde sıfır virgül iki vesaire zarar ettirir, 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 bıkarsınız. Sonra bir gün gelir, iki gün üst üste tavan yapar, o paranın hani kat katını kazanmış olursunuz. O yüzden bu tür hisselerde biraz sabırlı olmak gerek açıkçası ve günlük olarak da e, ekrana bakmak çok sağlıklı değil bu tür hisselerde. E, neden tercih edilebilir? Zaten ben İşmen'i gerçekten çok seviyorum. Çok büyük bir potansiyel vaat ediyor. Bunun hakkında da bir videom var. İsterseniz ana sayfadan bakıp izleyebilirsiniz. E, bu kısımları ben hızlıca geçmek istiyorum. Kısa vadede bakacak olursak bu hisseye, e, yirmi dokuz Mayıs tarihinde bir temettü dağıtacaktı. yirmi dokuz Mayıs'ta mı tam hatırlamıyorum. Bir bakalım hemen. yirmi dokuz Mayıs'taymış, evet. E, bir liralık bir temettü dağıtacakmış. Yani baktığımızda yüzde üçlük bir temettü dağıtacakmış. E tabii ki bu temettü dağıtımından önce pozisyon almak isteyenler olacaktır. Pozisyon almak isteyenler olacağı için de hisse özellikle önümüzdeki üç haftada e, güzel getiriler sağlayabilir. Onun dışında baktığımızda yüzde üç buçukluk bir düşüş görüyoruz. Yani yüzde üç buçuk alttan almış olacağız. Mesela bakın buraya kadar düşmüş bu hisse. Sonra bir günde yüzde dört buçuk yukarı gitmiş bu hisse. Hani dediğim gibi böyle sert hareketler yapabilen bir hisse. O yüzden de hani korkuyorsanız böyle durumlardan, çok sert hareketler yapan hisselere girmek istemiyorsanız ya bu tür hisseleri tercih etmek sizin açınızdan çok mantıklı olmayabilir ama diyorsanız ki hani bir gün taban bile gitse, iki gün taban bile gitse benim çok umurumda olmaz, ben uzun vadeciyim. O zaman evet, makul olabilir sizin açınızdan. E, son bir yıla baktığımızda da hissenin sürekli bu otuz altı lira seviyelerinden geri yukarı doğru çıktığını görebiliyoruz. Minimumda seviyesinin ortalama otuz lira olduğunu görebiliyoruz. Şuradan otuz liralara kadar düşmüş bu hisse. Yani minimum seviyesi otuz lira. Burada ne yapılabilir? Ee, bu hafta kademeli bir alım yapılır. elli bin lira ayırdınız diyelim. elli bin liranın işte yirmi beş bin lirasıyla yatırım yaparsanız biraz daha düştü diyelim. on beş bin lirasını eklersiniz. Sonra daha da düştü, otuz liralara geldi diyelim. Bir yirmi bin lira daha eklersiniz. Zaten minimumda gelebileceği seviyeye bana göre otuz lira olduğu için, e, gerçekten güzel getiriler elde edebilirsiniz diye düşünüyorum. Gayet makul bir seviyede bana göre İşmen. Temettü dağıtacak olmasa da, e, sizin açınızdan bir artı olabilir. Türk Hava Yolları'na baktığımızda şimdi BIST yüz yatay gitmesine rağmen Türk Hava Yolları aşağı yönlü gitti. yüzde iki virgül altılık bir düşüş yaşattı Türk Hava Yolları. E, bunu da bu hafta artık toparlayabileceğini düşünüyorum. E, bu tür mesela daha risksiz yatırımlar yapmak için Türk Hava Yolları'nı tercih edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ben gayet makul buluyorum Türk Hava Yolları'nı. Şimdi tekrardan geldiğimizde Tüpraş, Tüpraş'ı kesinlikle e, makul buluyorum. Özellikle bu hafta için. Çünkü yüzde dört buçukluk bir düşüş aslında Tüpraş için gerçekten büyük bir düşüş. Hani işlem hacminin Tüpraş'ın da çok yüksek. Tüpraş ve Türk Hava Yolları zaten top birdir. Türk Hava Yolları birincidir. Türk, Tüpraş da ikincidir işlem hacmi olarak. Hani bu yüzden bu hissenin bu kadar düştüğünü görmek aslında çok şey değildir. Olası değildir. Bu yüzden de bu fırsatı özellikle bu hafta değerlendirmek bana göre çok çok mantıklı olabilir. Son hissemize de baktığımızda A R D yazılımı görüyoruz. A R D yazılım bir ara yüzde onlara kadar çıktı. Yükselişi şu an yüzde dörtte. Ee, sonra Cuma günü de yüzde altılık bir düşüş yaşattı. Hatta şurada görebiliriz. yüzde altı virgül sıfır dokuzluk bir yükseliş, pardon, e, düşüş yaşatmış bize. Ben zaten Açıkçası bu benim çok işime geldi. Pay arttırmak istiyorum A R D yazılımda. Ah kaçırdık diyordum. Çünkü yüzde on yükselmişti ben kaçırdık dediğimde. Ama tekrardan yüzde altı düşmesi özellikle benim açımdan da iyi oldu. Hani ekleme yapmak isteyenler bu fırsatı da değerlendirebilir. A R D yazılımı da incelemiştik. Videoyu uzatmamak için incelemek istemiyorum ama gerçekten de potansiyel gördüğüm bir hisse senedi, bilginiz olsun. Böyle bir düşüşten de faydalanmanızı makul buluyorum. Öyle diyebilirim. Yatırım tavsiyesi veremem tabii ki ama makul buluyorum diyeyim. Siz artık nasıl anlamak istiyorsanız anlayabilirsiniz. Şimdi biraz haftalık haberlere bakalım, ne oldu ne bitti. Durumlarda vesaire. Temettü portföyümüze baktığımızda burada da güzel bir yükseliş görebiliyoruz. Doğuş Otomotiv'de bir düşüş görüyoruz. Bunun da sebebine geleceğiz tabii ki. Hatta ona da hemen geçelim. Doğuş Otomotiv'de şöyle bir durum oldu. Kap haberi yayınlandı. E, bu da beni açıkçası üzdü. Çünkü Doğuş Otomotiv gerçekten sevdiğim bir hisse senediydi. Temettü portföyümüze de koymuştuk. Onun da videolarını her ay düzenli olarak çekiyoruz. Ağırlıklarını vesaire düzenliyoruz. Yeni hisseler ekleyebiliyoruz. Hisseler çıkarabiliyoruz. Onu da takip edebilirsiniz. Onun hakkında da bir video çekeceğiz zaten. Onları haftalık değil aylık olarak çekiyorum genellikle. E, Doğuş Otomotiv'e baktığımızda ben aslında bu hisseyi portföye koymadan önce böyle bir kap haberi yoktu. Bu kap haberi sonradan geldi. Ben portföy hazırladığımda sanırım tarih yirmi sekiz Nisan civarlarındaydı. Ee, sonra da yirmi dokuz Nisan'da e, böyle bir haber gelmiş bize. O biraz kötü oldu açıkçası bizim açımızdan. Burada ne diyor? Ee, şirketimiz Doğuş Otomotiv sermayesinin yüzde onunu temsil eden yirmi iki milyon liranın e, nominal değerli paylarının borsada işlem gören pay niteliğine dönüştürülmesine karar vermiştir. Yani bunun aslında biraz Türkçe çevirisini yapayım. Daha basit bir dille anlatmak gerekirse kurumsal bir dil kullanılıyor mecburen burada. Burada şu deniyor. Benim yüz tane hissem varsa on tane daha hisse ekliyorum. yüz on tane hissem olacak. on tane hissenin de borsada satışını yapıyorum. O gelen parayı da şirketin kasasına ekliyorum. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ee, bir şeyin, bir hisse senedinin piyasada varlığı artarsa, yani yüz tane olan hisse senedi yüz on tane olursa varlığı da fazla olan bir şey doğal olarak fiyatı düşer. Piyasada bir şey ne kadar azsa fiyatı aslında o kadar yüksektir. Temel olarak baktığımızda bu duruma. Arz talep mevzusundan kaynaklanır bu da. Bir şeyin de e, bir hisse senedi de yüzde on daha fazla satış yaparsa, yüzde on daha fazla pay eklerse bu da ne olur aslında? Hisse senedi fiyatının yüzde on daha fazla olmasına piyasada, bu da yüzde on düşmesine sebep olur. Zaten Doğuş Otomotiv'e baktığımızda şuradan e, temettü portföyüne gelelim. Bu arada bu portföyümüz de ayrı, buna da geleceğiz tabii ki. Temettü portföyüne gelelim. yüzde on birlik bir düşüş yaşattığını görebiliyoruz ki bu düşüş daha da devam edecektir. Çünkü şöyle bir durum var. E, temettü dağıtımına da bu şirket düştü doğal olarak. Bu yüzden de hani bu şirketi bir dahaki aya belki biraz ağırlığını azaltabilirim. Tabii ki bir dahaki aya kadar ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Belki yüzde yirmi daha düşer bu hisse senedi. Zannetmiyorum tabii ki ama yüzde yirmi daha düşer. O zaman tam tersi ağırlık azaltmak yerine ağırlık arttırmayı tercih edebiliriz. Ama bu Doğuş Otomotiv için şu an bir risk. Doğuş Otomotiv için bir risk bu şu an. O yüzden de buna bağlı olarak mesela şu an yatırım yapmayı planlıyorsanız hani biraz daha beklemek, biraz daha ne olacak ne bitecek diye görmek mantıklı olabilir diye düşünüyorum. S and P Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Yani hiç <laughs> beklemiyordum çünkü S and P'nin ben Türkiye'nin kredi notunu yükselttiğini hani en son bir on sene önce falan gördüm. Bir daha da görmedim öyle bir şeyi. Yani burada aslında S and P'nin notu yükseltmesi gerçekten Türkiye açısından çok iyi. Mesela Fitch, e, Fitch de mesela notlarımızı yükseltiyor tamam ama Fitch en son not yükselttiğinde zaten üç dört sene önceydi bu durum. Ben S and P'ye bakıyorum on sene önce yükseltmiş. Hani Arada on senelik bir fark var. Yani S and P aslında bu konularda biraz katı, kolay kolay not yükseltmeyen bir kuruluş. Yani o yüzden de burada aslında S and P'nin kredi notunu yükseltmesi diğer aracı kurumlara göre çok daha ağır basan bir durum. Ee, ve gerçekten de önemli bir haber diyebilirim. B'den B plus'ı yükseltmiş. Tabii ki hala düşük mü? Bana göre hala düşük. Hani mesela Nasdaq'a baktığınızda A A plus görüyorsunuz. Yani çok apayrı bir dünya oluyor. O yüzden de yani hala kredi notumuzun ben düşük olduğunu düşünüyorum. Özellikle S and P tarafında. E bu da umarım yakın zamanda yükselecektir. Çünkü Türkiye'nin risk primi hala düşmeye devam ediyor. Sanırım en son iki yüz doksan beş seviyelerindeydi. Daha da düşeceğini ben düşünüyorum. E, haberin de linkini alt kısma bırakırım. İsterseniz detaylı olarak okuyabilirsiniz. Burada da ne, ne, de, ne denmiş mesela, hemen şuna bakalım. Türkiye'de yerel seçimlerin ardından zaten S and P yerel seçimleri bekliyormuş. Burada çok açık bir şekilde görebiliyoruz. E, dış dengelemenin de etkisiyle, yani bu Amerika olur, Avrupa olur, etkisiyle para, maliye ve gelirler politikası arasındaki koordinasyonun iyileşeceğini düşünüldüğü belirtilen açıklamada gelecek iki yıl içinde portföy girişlerinin artacağının, cari açıklarının daralacağının ve enflasyon ve dolarizasyonla düşüşün öngörüldüğünü, öngörüldüğü kaydedildi. Yani burada ne demek, ne demek istiyorsa da gelecek iki yıl içinde Türk borsası için, Türk yatırımcıları için güzel şeyler bekleniyor burada denmiş kısacası iki yıl içinde. Gelecek iki yıl içinde. Zaten ben de şöyle bir şey demiştim. Büyük ihtimal iki bin yirmi beşin ortaları ve sonlarına doğru Borsa İstanbul bu şekilde giderse, tabii ki Türkiye bu şekilde giderse, bu şekilde kararlar vermeye de- devam ederse, gidip atıyorum tekrardan Berat, Berat Albayrak'ı e, Hazine ve Maliye Bakanı yaparlar. O zaman benim de diyeceğim şeyler değişir. Ama bu durumda, bu gidişatla önümüzdeki iki yıl içinde bana göre de iki bin yirmi beşin ortaları ve sonlarına doğru e, Borsa İstanbul'un şu an üç yüz yirmi dolar seviyelerindeyiz. üç yüz yirmi dolardan dört yüz altmış dolarlara kadar çıkabileceğini ben düşünüyorum ki çok ciddi bir rakam bu. E, eskiden on sene önce de böyle bir durum yaşandı. Tekrardan biz bu seviyelere geldik. dört yüz elli beş yüz dolar seviyelerine geldik. Tekrardan bu seviyelere gelebileceğimizi ben açıkçası düşünüyorum. E, şimdi buradan hemen haberlere bakalım. Alarko zaten Mayıs ayı hisselerimizde de var. Bağlı ortaklık. Alarko Tarım. E, Alarko'nun zaten aslında ana şeyi tarımdır. E, tarıma çok ciddi bir şekilde yatırım yapıyorlar ki ben bunu çok mantıklı buluyorum. Çünkü ileride kıtlık yaşanma ihtimalinin de fazla olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden de e, bu özellikle tarım yatırımı yapan firmalara önem vermek gerekiyor. Türk Traktör gibi aynı şekilde. Ana faaliyet konusu jeotermal enerjiye dayalı seracılık olan Nata Tarım'ı yirmi milyon dolar bedelle devraldı. Zaten Alarko genellikle şirketleri devralıyor. Aslında ben bu çok sevmediğim bir şey benim. Hani sıfırdan bir şirketi devralmak yerine atıyorum Migros gibi kendi firmalarını kurmak bana göre daha mantıklı duruyor. Ama tabii ki de bunun bir sebebi vardır, onu ben bilmiyorum. Ee, ama Alarko açısından iyi bir şey mi? Evet, kesinlikle iyi bir şey. Çünkü özellikle kredi e, kredi puanlarının, yani kredi faizlerinin bu kadar yükseldiği bir durumda Alarko'nun kasasında çok ciddi bir para var ve bu parayı da aslında bu dönemde harcayıp diğer şirketlerin önüne geçmiş oluyor. Çünkü Alarko şu an e, borçlanmak yerine kendi kasasından para kullanıyor ve bu da gerçekten çok e, iyi bir şey. Türk Traktör'e baktığımızda Nisan ayında geçen senede Nisan ayına göre yurt içi satışlar yüzde on bir artarak iki bin altı yüz seksen altı adet, adete takılmayın, önemli olan yüzdeliktir. İhracat yüzde yirmi beş azalmış, toplam satışlar ise yüzde üç azalmış. Burada aslında Türk Traktör açısından çok iyi bir şey göremiyoruz. İhracatın çünkü azalması burada bizim açımızdan kötü bir şey. Yani aslında temel şeyimiz bizim ihracat yapmak. Çünkü yurt içi satışlar çok da büyük bir önem kazandırmıyor ama ihracat gerçekten önemli. Özellikle Türkiye için banka önemli zaten. Yani o yüzden de Türk Traktör açısından açıkçası çok iyi bir tablo olduğunu söyleyemeyeceğim. Kötü bir tablo mu? Hayır değil ama hani daha iyi olabilir miydi? Evet, kesinlikle daha iyi olabilirdi. Vestel Beyaz Eşya'ya baktığımızda zaten e, çok konuşuluyor şu dönemler çünkü gerçekten yapılan yatırımlar çok iyi. E, Manisa ile elektrik, elektrik, elektronik ihracatının iki bin yirmi dört yılının ilk artışı görülmüş. Yani burada da aslında Vestel'in artık bazı şeylerin meyvelerini yediğini görebiliyoruz. Nisan ayında geçen senenin Nisan ayına göre yüzde altı nokta iki artış ile e, iki yüz bin dolar ihracat gerçekleşmiş. Geçmiş üç ayda daralma görmüş denmiş burada. Yani <clears throat> aslında burada artık bazı şeylerin meyve ver-, verdiğini görebiliyoruz. Berkshire'ın iki bin yirmi dört yıllık, iki bin yirmi dört yılında herhalde hissedarlar toplantısı gerçekleşti. Warren Buffett ders niteliğinde birçok söz söyledi ve yatırımcılara birçok öğüt verdi. Bunu da kesinlikle ben incelemenizi öneririm. YouTube'da illaki videosu vardır, ben de izledim. Yani yatırımcılar açısından çok verimli olduğunu düşünüyorum. Warren Buffett da zaten çok ünlü bir yatırımcı. Çoğunuz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. O yüzden bu tür videoları boş vaktinizde işte kahvenizi alıp vesaire izlemek kişisel gelişim açısından çok mantıklı olacaktır. Şimdi Migros büyümeye devam ediyor. Çok güzel bir haber gerçekten. Çok seviyorum Migros'u. Neden seviyorum ona da geleceğim. Nisan ayında yirmi dört adet Migros. Şimdi bunlar klasik. on yedi adet Migros Jet. Migros Jet de aslında yani sanal mecralar üzerinden satış yapması gibi bir şey. Yani Trendyol gibi düşünebilirsiniz. iki adet Makro Center, dört adet Mion ve bir adet toptan formatında olmak üzere kırk sekiz yeni mağaza açıldı. E şimdi burada aslında en çok sevdiğim şey Mion, Makro Center ve Migros Jet. Nedenine gelecek olursak Migros sadece işte ben Migros açayım, daha fazla şube açayım, daha fazla kar edeyim kafasında olan bir şirket değil. E, Makro Center açıyor, Mion açıyor. Mion'da kişisel bakım ürünü, gratis gibi düşünebilirsiniz. Kişisel bakım ürünleri satan e, bir kuruluş. Ve bir adet de toplam formatında olmak üzere kırk sekiz yeni mağaza açmış. Yani burada aslında neyi görüyoruz biliyor musun? Sadece Migros şubesi açmak yerine farklı dallarda da artık hizmet verdiğini görebiliyoruz ve Migros'un da farklı sektörlerde büyüyeceğini buradan anlayabiliyoruz ki zaten çok güçlü bir firmadır Migros. dört adet Mion açılmış, açılmaya da devam ediliyor. Gerçekten çok güzel. Onun dışında Migros'u sadece Mion E, Macro Center, Migros Jet gibi firmaları da yok. E, aynı şekilde Migros Jet dolayısıyla e, yeni bir kurye firması da satın almıştı üç ay öncesine kadar. Yani burada da aslında ciddi yatırımlar yaptığını görebiliyoruz. Ondan sonra biraz daha geriye gidecek olursak hatta e, Migros şubelerine şarj istasyonu kurduğunu görebiliyoruz ve bu aslında Migros açısından gerçekten çok mantıklı bir şey. Çünkü biraz e, hayat hayattan bakacak olursak şimdi Migros'a girdiğinizde siz bir şeyler alıyorsunuz. Mesela yolda bile Migros'a uğrayanlar var değil mi? Petrol istasyonları aynı şekilde. Gidip siz petrol almaya gittiğinizde petrol istasyonlarının marketine geliyorsunuz. Ama burada şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Şimdi bir Opet'i düşünün, bir de Migros'u düşünün. Opet'te de arabanızı şarj edebilirsiniz, Migros'ta da. Şimdi Opet ne kadar büyük e, şeyi, mağazası. Bir de Migros'un mağazası ne kadar büyük. Şimdi Migros'ta çok daha fazla ürün var. Çok daha geniş bir ürün yelpazesi var. Çok daha uygun fiyatlar var. Opet vesaire diğer e, kurumlara göre. O yüzden de aslında insanlar şunu diyor. Ben e, Opet'te arabamı şarj edeceğimi Migros'ta şarj ederim. Hem uygun fiyata ürün alırım hem de ürün yelpazesi daha geniş, istediğimi istediğim şekilde bulurum. Çünkü zaten görmüşsünüzdür illa uzun yola çıktığınızda hani Migros'taki bir suyun fiyatıyla atıyorum, Opet'teki bir suyun fiyatı aynı olmuyor. Bu yüzden de Migros'un burada aslında yatırım yapması gerçekten çok mantıklı buluyorum ben bunu. Ee, bir önceki aya göre de mağaza, mağaza artış sayısı kırk dört, bir önceki yıla göre dört yüz yirmi dört oldu. Yani yüz, yıllık yüzde on beş mağaza büyümesi var burada ve çok ciddi bir rakam gerçekten. Çok güzel bir rakam. Gerçekten tebrik ediyorum yönetimi de. Şirket iki bin yirmi üç yılında mağaza sayısını ortalama aylık otuz sekiz adet arttırmıştı. Güçlü büyüme denmiş burada. Kesinlikle katılıyorum. Aksa'ya baktığımızda e, bizim temettü portföyümüzde de var. E, geri alım yapılmış burada. Gerçekten e, mantıklı bir geri alım. Zaten o yüzden de temettü portföyünde mesela biraz ağırlığını arttırmıştık. E, buradan temettü portföyünü şimdi göstermeyelim ama yani aslında Aksa'yı keşke Mayıs ayı portföyüne de koysaydım. Biraz es geçmiş oldum. Aksa'nın da artık eder fiyatlara yavaş yavaş geldiğini görebiliyoruz. Boğaziçi Beton'a baktığımızda iki yüz yirmi milyon liralık bir e, iş imzalamış. Fena bir iş anlaşması değil. İş anlaşması zaten her zaman iyidir ama Boğaziçi Beton'a baktığımızda yıllık satışı dokuz milyar olan bir şirketin iki yüz yirmi milyon liralık bir anlaşma yapması çok büyük bir anlaşma ama hayır değil ama gene de Boğaziçi Beton açısından iyi bir e, iyi bir kap haberi diyebiliriz. Onun dışında da söyleyeceğim herhangi bir şey yok. Bir dahaki haftada iki bin yirmi dört Mayıs hisselerimize tekrardan bakacağız. Bakalım ortalamamız daha da mı yükselecek, düşecek mi? BIST yüzün e, altında mı kalacağız yoksa bu şekilde BIST yüzü katlamaya devam mı edeceğiz? Bunlara bakacağız. E, haftalık hisselerimize bakacağız. Yanlış bir kararımız varsa ne, hani bu yanlış karar neye göre çıktı, bunlar hakkında konuşacağız. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Mesela Tüpraş'a ben katılmıyorum diyebilirsiniz sebep belirtip. Orada konuşabiliriz, hiç problem değil. E, haftaya da bakacağız zaten. A R D yazılım ne olmuş, Tüpraş, Türk Hava Yolları, İşmen ne olmuş, bunları detaylı olarak incelemek istiyorum. Ne yapmışız, ne etmişiz, mantıklı kararlar mı vermişiz? Onun dışında da söyleyeceğim herhangi bir şey yok. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, borsayla kalın.